Selamlar. Kişisel gelişim, liderlik ve hayata dair konular hakkında sohbet ettiğimiz Ne Var Ne Yok podcast serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Tüge.
Ve ben de Tolga.
Selamlar abi. Ne var ne yok? Nasılsın?
İyiyim Tügeciğim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Yeni bölümü kaydediyoruz. Aslında ilk bölümümüz aynı zamanda. Bugün insanlığın anlam arayışı, hayattaki anlamlar, bunları konuşalım istiyoruz birazcık. Valla ben şu an hayatımın neresindeyim, nereye gitmek istiyorum, neler yapmaktan hoşlanıyorum, beni ne mutlu edecek ömrümün sonuna kadar bunu aradığım bir dönemdeyim. Bence herkesin böyle bir dönemi olmuştur. Çoğunlukla insanlık olarak da benzer noktalardan geçiyoruz bence. Fikrini soracağım burada. Sen ne durumdasın? Aynı podcast'imizin ismi gibi yani ne var ne yok şu anda sende.
Valla çok zor bir soruyla başladığını itiraf etmeliyim. Bana soracak olursan hayatın anlam arayışı konusu insanların hayatı boyunca konuştukları ve düşündükleri bir şey. Ve bütün bir hayatları pek çok insanın biliyorum ki bu hayat amacını bulmadan geçiyor. Bununla beraber biliyoruz ki hayat amacını bilen insanlar hayatta daha mutlu oluyorlar. Çok temel olarak ilk başta bunu söyleyebilirim.
Kesinlikle öyle ve aynı zamanda bu inanılmaz uzun bir süreç bence. İnsanın kendini tanıması, kendini keşfetmesi, yani ömrünün sonuna kadar yapmaktan keyif alacağı şeyi bulması ve her şey çok geç olmadan bunu yapması, aynı zamanda hayattan keyif almaya da devam etmesi. Yani çok büyük bir challenge kesinlikle. Kolaylıkla başarılabilecek bir şey değil. O yüzden bunun hakkında bir iki bir şey konuşalım istedim ben de.
Diyeceğim şey şu, yani illa bir insanın bir hayat amacı olup hayatın sonuna kadar aynı amaca devam etmesi de gerekli değil. Yani dolayısıyla bu zaman içerisinde değişebilecek de bir şey aslında. Yani bugün bir çocuğun olur, hayat amacın odur. Başka bir gün hayat amacın üniversiteyi bitirmek olur. Başka bir zaman işinde başarılı olmak olur. Dolayısıyla insanların hayat amacı değişebilir. Çünkü o amaca ulaştıkça başka amaçlar bulmamız lazım. Her zaman konuşuyoruz. Emekli olup da bir hayat amacı kalmayan insanlar çok hızlı bir şekilde ölüyorlar. Çünkü yapacak bir şeyleri kalmıyor. Bu sebeple hayatın her alanında, her döneminde kendimize sabahleyin bizi yataktan kaldıracak bir amacın olması gerektiğini düşünüyorum.
Doğru, doğru ama bu arada emeklilik şu aralar bana çok çekici geliyor, onu da söyleyeyim. Yani keyifli, kendi hobilerine odaklandığın, mis gibi vakit geçirdiğin bir şey gibi geliyor ama haklısın. Yani büyük ölçüde hayatta neyi yapmak istiyoruz buna yoğunlaşıp belli bir amaç doğrultusunda hareket etmezsek o zaman bir yerden sonra herhalde o mutluluk bize dert olmaya başlıyor. Amaçsızlık da o kadar sürdürülebilir bir şey değil yani hazıra daha dayanmaz aslında.
Yani emekli olmak kurumsal hayattan emekli olunabilir ama hayattan emekli olmamak lazım. Yani doğada emeklilik diye bir şey yok. Yani hiç emekli inek gördün mü sen? Ben emekli eşeğim falan. Yok öyle bir şey. Yani doğada öyle bir emeklilik yok. Ama ben kurumsal hayatta çalışıyordum. Bundan emekli oldum. Ha bu olabilir. Ben şu işi yap. Avukattım. Ben şimdi avukatlık yapmıyorum. Dolayısıyla burada emeklilik bir işten emekli olunur ama hayattan emekli olmak bizi ciddi bir bunamaya, Alzheimer'a götürüyor ve öldürüyor. O yüzden bir hayat amacının olması gerektiğini düşünüyorum. Bu aslında çok eskiden beri konuştuğumuz bilinen bir konu.
Şimdi bundan 500 sene önce biz dünyayı evrenin merkezi olduğunu zannediyorduk. Ve kutsal kitaplarımız vardı, Tanrı var. Ve bu inanışa göre tüm dinlerde, tüm kitabı olan dinlerde, İslamiyet'te ve diğer dinlerde de bir kitap var.
Hı hı.
O kitapta Tanrı bize ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Nasıl yaşarsak mutlu olacağımızı söylüyor ve diyor ki böyle yaşamazsan mutsuz olursun ve kaos olur. Dolayısıyla insanlar böyle yaşıyorlardı. Fakat teknolojinin gelişmesiyle pek çok insan ya burada yazılanlar çok bilimsel değil ve bu kitapta yazılanlarda acaba bir insan emeği mi var diye düşünmeye başladı. Ve bu olunca da amacımızı kaybettik. Orada Friedrich Nietzsche şey diyor. Tanrı öldü, onu biz öldürdük diyor. Aslında orada demek istediği şey bilimle beraber belli konularda daha şüpheci yaklaştık, yeni şeyler öğrendik ve pek çok insan acaba Tanrı yok mu demeye başladı. O zaman hayatın amacı ne? Ve amaçsız olan insanlar mutsuz olmaya başladılar.
Doğru. Ben bir de bunun yanında şunu da düşünüyorum. Kesinlikle eskiden biraz önce de konuştuk henüz kayda başlamadan. Farklı bir inanç sistemimiz vardı. İnançtan ziyade hayattan beklenti sistemimiz de vardı. Sanki eskiden birçok şey daha azdı. Daha böyle biricikti ve ulaşması daha zordu ama insanlar daha mutluydu gibi geliyor bana. Bu modern çağla ile beraber özellikle sosyal medya, o beklentileri ayarlamak ya da bunları dizginleyebilmek belli bir yerden sonra o kadar fazla uğraşacak, ilgimizi dağıtacak ya da odaklanmamız gereken, bizi uyaran şeyler olmaya başladı ki böyle birazcık daha kaydı direktiflerimiz diye düşünüyorum. Çünkü eskiden baktığım zaman hani böyle bir American Dream hayatına ulaşmak istiyordu insanlar o kapitalizmin canlanmasıyla beraber. Ama öncesinde çok daha azıyla mutlu olabiliyordu galiba insan. Yani şimdi baktığın zaman sosyal medya var, işte internet var, herhangi bir yerde, herhangi bir bölgede anında oradaki bilgiye ulaşabiliyorsun. Ya da gideyim işte Google Earth'ten bakayım ya da videolarını izleyeyim ya da uçakla bile fiziksel olarak da artık seyahat etmek çok çok kolaylaşmış durumda. Ama nedense mutluluğu çok daha farklı dışarıda arar hale geldik bence. Benim kendimde dikkat etmeye çalıştığım şeylerden biri bu. Yani güzel bir söz duymuştum. Hayat işte sana karşı gelen şeyler değil, senden giden şeylerdir diye. Aslında içinden geliyor hayat. Yani etrafta ne olduğu ne bittiği tabii ki önemli. Belli uyaranlar ya da senin anıların ya da ulaşmak istediğin noktalar. Ama bununla beraber senin mutlu olmanı sağlayacak tek şey de yine sensin. Çevresel faktörlerden daha bağımsız şekilde bunu sürdürülebilir yapabilecek kişi yani ne nacizane biziz diye düşünüyorum.
Katılıyorum. Hem Amerika'dan bahsettin hem de daha çok şeye sahip olmamızdan bahsettin. Bu bana şunu hatırlattı. 1960'lardan bugüne yapılan bir deney var Amerika'da. Üniversite birinci sınıf öğrencilerine soruyorlar. 60'lardan beri her sene. Sordukları soru şu. Hayatta en önemli şey nedir? 60'lı yıllarda öğrencilerin büyük bir kısmı anlamlı bir hayat yaşamaktır hayatta önemli olan diyor. Fakat yıllar geçtikçe giderek daha çok para göz olmuşuz. Şu anda büyük çoğunluk para kazanmaktır diyor. Varlıklı olmaktır, ünlü olmaktır diyor. Bununla beraber mutluluk seviyelerine bakıyoruz.
Mutluluk seviyelerinde ciddi bir düşüş var. Yani bugün çok daha fazla şeye sahibiz. Yani dedelerimizin sahip olduğundan çok daha fazla şeye sahibiz. Fakirler de öyle. Yani internetimiz var, sıcak suyumuz var, kaloriferimiz var, işte iPhone'umuz var falan. Bunların hiçbirisi yoktu. Bununla beraber daha çok şeye sahip olmamıza rağmen daha az mutluyuz. Sadece Türkiye'de değil. Dünyada da böyle. Yani ekonomisi daha iyi ülkelerde de böyle.
Global bir şey.
Hane halkı gelir seviyesi artmasına rağmen mutluluk artmıyor. Aksine insanlar intiharın eşiğinde yaşıyorlar. O zaman dönüp de para kazanmanın dışında başka bir amaca ihtiyacımız var. Hayatta mutlu olmak için. Yani hedonik zevklerden biraz uzaklaşmak gerekiyor. Burada aslında benim söylemek istediğim şey şu, yani fakirliğe övgü falan değil. Yani parasız mutlu olun falan öyle bir şey demek istemiyorum. Para yoksa mutluluk yok.
Evet, öyle bir yok, gerçeklik yok.
Bu kesin. Hiç orada buna şüphe yok. Bununla beraber daha çok para kazanınca daha çok mutlu olacağımız konusu bir yanılgı.
Kesinlikle ama bence bu belli bir yerden itibaren etkisiz bir eleman değeri oluşturmaya başlıyor. Yani para belli bir ölçüde mutluluk getirir mi? Bence evet. Hayatın o standartlarını sağlayabileceğin noktada istediğin gibi vakit geçirebildiğin yerde ama belli bir yerden sonra anlamsızlaşmasının sebebi de o.
Tabii tabii.
Yani hep daha üstü daha üstü ama belli bir yerden sonra aynısının daha iyisi. Artık farklı deneyimleyebileceğin bir şey kalmıyor. Yoksa o güvenlik, sağlık ya da işte barınma, ailen ve çevrene verebileceğin o pozitif katkının dışında diğer şeyler artık çok daha tekrara dönüyor ve biz de artık ondan tatmin olmamaya başlarız diye tahmin ediyorum. Benim öyle bir param yok şimdilik tabii ama bakalım belki gelecekte öyle bir sınavım olur yani, belli olmaz.
Ya orada sürekli olarak maddiyat arttıkça kendimizi mukayese ettiğimiz şeyler de değişiyor. Diyelim ki orta yollu bir arabam var. Hadi şimdi marka ismi vermeyelim. Şimdi daha iyi bir araba istiyorsun. O olunca mutlu olacak diyorsun. Ondan sonra hadi tamam marka ismi verelim. Sonra Mercedes'in oluyor. Ama bu sefer de Porsche'si olanlar var. Şimdi Porsche'yi alıyorsun, uçak kendi uçağıyla gidenler var falan. Yani dolayısıyla bunun bir sonu yok. Çok ünlü ve çok zengin olan insanlara bak. Çoğunlukla pek mutlu değiller yani medya üzerinde. Demek ki başka bir şey lazım.
Evet.
Mesela çok bilinen işte isimler her gün konuşuyoruz. İşte Amazon'un sahibi Jeff Bezos, Elon Musk. Ya bu adamlar yani herhalde hayatlarının sonuna kadar günde 10 milyon dolar falan harcasalar yine de paraları bitmeyecek. E baba, niye koşturuyorsun o zaman?
Bitmez.
O zaman başka bir şey var. Bunun dışında başka bir şey olmalı.
Kesinlikle o kadar büyük bir maddi kazancın, bir servetin ardından hala yaptığın şeye devam edebiliyor olmak zaten onu ne kadar sevdiğini gösteriyor. Yani tamamen paradan bağımsız bir şey bu. Tabii ki aslında belki o fikirle yola çıkıyor o insanlar ama dediğin gibi yani belli bir noktada durmamasını sağlayan şey ne? İşte o içindeki azim, belki minik bir spark, minik bir kıvılcım diyebilirim. Ben bir de şey söyleyeceğim. Burada dedik ki hayatın anlam arayışı işte bu birazcık da böyle bildiğini bilmekten, bilmediğini bilmekten, kendini bilmekten, bu tarz şeylerden geçiyor. Büyük ölçüde kendini tanıyan insan ya da ne olduğunun ya da ne yapabileceğinin farkında olan insanın hayatı daha anlamlı diye düşünüyorum. Çünkü anlamı hem kendinde hem de dışarıda ne bakması gerektiğini bilecek şekilde buluyor. Orada kendime aklıma şu örnek geliyor. Yani sanki ben bir tür hayvanım, bir canlıyım Ve hangi hayvan olduğumu göremiyorum. Yani böyle bir ayna yok benim ortamımda, çevremde bir su birikintisi yok. Neye benzediğimi göremiyorum. Ama sanki böyle bir olimpiyatlar var, hayvan olimpiyatları ve 50 tane farklı yarışma var. İşte bir tanesi için ağaca tırmanman lazım, biri için kuyruğunun olması lazım, biri için yüzgecinin, solungacın olması lazım. Ben anlayamıyorum. Abi bende ne var? Yani benim kolum, bende pençeler mi var, kanatlar mı var, yüzgeç mi var, solungaç mı var? Anlayamıyorum. Birçok insan da hani örnek belki değişebilir ama bence bu şekilde hissediyor. Yani bu süreçte sen kendi mutluluğunu sürdürebilecek seviyede ne kadar kendini tanıyorsun ya da işte hayattan gerçekten ne istiyorsun ya da neye yeteneğin var. Aslında burada ben konuştukça aklıma böyle onlarca konuşabileceğimiz farklı konu geliyor. Yani kendini bilmekten girdiğim zaman işte öğrenmeyi öğrenmek aklıma geliyor, SWOT analizleri aklıma geliyor. Böyle çok daha teknik konular ama sana şey sormak istiyorum. Yani bir öğrenci gibi düşün ya da farklı bir alanda tek başınasın ve bir gün diyorsun ki ya ben şu an yaşadığım hayattan mutlu değilim. Ya da daha iyisini başarmak istiyorum ya da bir şeyleri değiştirmek istiyorum ama ben neyim, kimim, ben daha çözemedim kendimi. Sence böyle bir yapıda olan insan nasıl ilerlemeli, nasıl başlamalı? Çünkü birçok insanda benim de karşılaştığım şeylerden bir tanesi şu. Yani evet ben bir şeyleri değiştirmek istiyorum ama ne yapabilirim? Nasıl başlayabilirim? Ya da neyi değiştirmeliyim? Çok zor, başlamak çok zor diye düşünüyor insanlar büyük çoğunlukla.
Çok haklısın. Bence buradaki temel mesele şu. Ben kimim, nasıl bir insanım? Bir taraftan insanlık Mars'a adım atmaya çalışıyor ama o kadar uzaklara giderken kendi içimizi çok biliyor muyuz? Kendimizi çok tanıyor muyuz? Bence asıl keşfedilmesi gereken şey kendimizi tanımak. Burada benim söyleyeceğim şey kendimizi tanımak için yapabileceğimiz bazı şeyler var. Mesela cep telefonumda neyin fotoğrafı var? Bu insanın aslında neye önem verdiğini anlaması konusunda bir ipucu olabilir. Kimisinde bir futbol takımı, kimisinde eşi, kimisinde köpeği. Bu benim neye değer verdiğimi anlama konusunda iyi bir başlangıç olabilir. Benim için en önemli şey ne? Kimler bana güveniyor? Beni hayatta kimler motive ediyor? Yani kim gibi olmak isterim hayatta? Bu illa yaşayan birisinin olmasına da gerek yok. Ben hayatta en çok neye önem veriyorum? E, hayatta benim böyle şükrettiğim şeyler neler? Bunların üzerine biraz düşündüğümüz zaman zannediyorum kendimizi tanıma yolunda belli bir yol alabiliriz.
Kesinlikle ben sen bu örneği verdiğinde şunu düşünüyorum. Son zamanlarda kullanmaya çalıştığım bir uygulama, Apple'ın kendi uygulamalarından bir tanesi. Arada bir sana günde bir kere soruyor şu an nasıl hissediyorsun kendini diye. Durum analizi sağlığın içerisinde bir şey. Daha önce konuşmuştuk diye anımsıyorum zaten. Bir de günün sonunda soruyor ne hissettin diye.
Evet, hatırlıyorum.
İstersen detay ekleyebiliyorsun. İşte şu yüzden şunu hissediyorum gibi ya da işte aile, arkadaş, iş, çevre vesaire böyle seçenekler var. Ben bunu zamanında yanlış hatırlamıyorsam Barış Özcan'dan da dinlemiştim. Böyle diyor ki işte yapabilecekseniz her gün 365'e bölün ve bir grafik oluşturun. İşte sıfır nötrsünüz. Çok iyi hissediyorsunuz, çok kötü hissediyorsunuz duruma göre ve neden sizin bu şekilde hissettiğinize dair bir olay olduysa onun nedenini yazın. Ve belli bir yerde hani haftada bir de bunu yaptığımızda 52 tane aslında bir verimiz oluşacak elimizde. Ve onları böyle birleştirdiğin zaman çizgileri birleştirme, noktaları birleştirme oyunu gibi büyük ölçüde nasıl bir roller coaster'a sahipsin onu görüyor olacaksın bence.
Hmm.
Çünkü hayat öyle yani tam bir roller coaster ve neler seni çok mutlu etmiş, neler seni çok üzmüş. Bence bir tık uzaktan böyle bakabiliyor olmak lazım. Yani hayat her zaman bu tarz böyle sayısal şeyler değil. Bu ayrı bir konu. Ama yine de baktığın zaman ya 10 tane şey beni çok mutlu etmiş ve 10 tanesi birbirine yakın. Demek ki benim bunları daha çok yapmam lazım. Ya da işte diğerleri 10 tane beni üzen şey var. Ne mesela işte maddi bir olay mı, iş hayatınla mı ilgili, okul hayatınla ilgili, sınavlar, stres, kız arkadaşı vesaire, erkek arkadaşı neyse. En azından neyi değiştirmen gerekiyor ya da değiştirmen gerekip gerekmediği ile alakalı bir farkındalık oluşmasını sağlayacak bile olsa belli bir fikir sahibi olabiliriz diye düşünüyordum. O yüzden bunu eklemek istedim.
Katılıyorum. Belki şu da işe yarayabilir insanın kendisini tanıma yolculuğunda. Ben mesela çocukken daha çok ne yapardım? Çocukken ne yaparken kendimi mutlu hissederdim? Bu da insana bir ipucu verebilir. Hayatta hiç para kaygım olmasa, yani zilyon dolar param var. Sabahleyin kalktım, hiç para derdim yok. Ne yapardım? Ne yapmak isterdim? Bu soruların cevaplarını verebildiğimiz ölçüde bizi neyin mutlu edeceği ve bizim hayat amacımızın ne olduğu konusunda biraz ipucu sahibi olabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi izleyenler oh diyor bence böyle sınırsız para. Vallahi ben birkaç ay yatardım muhtemelen.
<laughs> Tamam.
Keyfi biraz biraz keyfe bakmak lazım.
Ama işte ondan sonra yine bir şey yapmak lazım.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Orada işte bu daha önce konuşmuştuk galiba, pozitif psikolojinin kurucularından Profesör Martin Seligman hocanın bir PERMA modeli var. Belki sen de hatırlarsın. Belki ama izleyiciler, dinleyiciler belki anlatmak iyi olabilir.
Hı hı.
İyi bir yaşam için 5 tane temel unsurdan bahsediyor PERMA modelinde. PERMA İngilizce permanent'tan geliyor. Yani diyor ki bunları sürekli olarak yaparsan hayatta mutlu olabilirsin. Anlatmamı ister misin çok kısaca PERMA'nın ne olduğunu?
Tabii tabii lütfen.
Perma'nın P'si İngilizce positive emotions, yani pozitif duygular. Diyor ki sabahleyin kalktığında sana iyi hissettirecek bir şeyler yap. Hani senin aramızda bir artık iç şaka oldu. Sabahleyin kalkınca çay mı demleyeyim, intihar mı edeyim falan diyoruz ya, hep her seferinde bunu söyleyip gülüşüyoruz falan.
Evet. <laughs>
Yani sabahleyin kalktığın zaman sana iyi gelecek bir şey yap. Bir arkadaşını mı arıyorsun, yürüyüş mü yapıyorsun, kahve mi yapıyorsun, bir şey yap yani. İkincisinde engagement diyor, bağlılık, yani akış da diyorlar aslında buna.
Burada zamanın nasıl geçtiğini anlamadığın bir hobi bul, bir iş bul kendine. Yani olur ya böyle hani bir şey yaparken zamanın nasıl geçtiğini bilmezsin, acıktığını, tuvaletinin geldiğini bilmezsin. İşte öyle bir şey bul diyor.
Evet.
Perma'nın E'sinde. R'sinde relationship, ilişkiler. Bugün artık biliyoruz ki biz sosyal varlıklarız ve yalnız ölüyoruz. O yüzden etrafımızda güvendiğimiz, sevdiğimiz, beraber şakalaşabildiğimiz, saçmalayabildiğimiz, çocuklaşabildiğimiz birilerinin olması lazım. Çok kalabalıklar olmasına gerek yok. Ama bir sosyal bir ağımız olması lazım. Maddi olarak çok iyi durumda olan insanlar var. Fakat bununla beraber çok mutsuzlar. Sebeplerinden bir tanesi yalnız olmaları.
Yalnızlık.
O yüzden Perma'nın R'sinde ilişkiler var. Ve bugünkü konumuz Perma'nın M'si meaning, yani anlam. Hoca diyor ki işte sabahleyin kalktığın zaman bir amacın olsun. Seni yataktan kaldıracak bir sebebin olsun. Bu illa çok büyük büyük şeyler olmasına gerek yok. Yani köpeğimi gezdirmem lazım çünkü ben ondan sorumluyum da olur. Şu çocukları yetiştirmem lazım da olur. Bir anlam olması lazım. Ve insanlar çoğunlukla bu kadar mutsuz olmasının sebebi senin de söylediğin gibi hayatlarında bir anlam yok.
Kesinlikle.
Sonuncusu da accomplishment. Onu da bir hani çok kısaca söyleyeyim, yarım kalmasın. Perma'nın M'si söyledik, meaning, anlam. A'sı accomplishment dediği de bir başarı. Yani hayatta ufak tefek başarılara sahip olmak bizi mutlu ediyor. İlgilenenler daha ayrıntılı bakar.
Kesinlikle öyle. Bence bakılması gereken bir konu. Burada bu permanın ağasına şey eklemek istiyorum. O accomplishment dediğimiz o başarı şey değil aslında. Yani bir terfi alayım, çok yüksek üst düzeyde bir pozisyona işte yönetici olarak atanayım. Bence bu da değil. Mesela ben düşünüyorum yani odamı bir toplamak benim için accomplishment olabilir. Ya da tam tersi benim bir şey yapmam. Hani işte do it yourself'te böyle tahtaları birleştirdim, minik bir kitaplık yaptım kendime ya da bir saksı yaptım, 2-3 tane çiçek yetiştirdim. Bu bile olabilir. Baktığın zaman hani o bir şeyi oluşturma isteği ve bunu başardığını hissettiğin herhangi bir durum bence buna sonuç verebilir. Tabii ki başarıların büyüklükleri, küçüklükleri kıyaslanabilir ama hani en küçük aklımıza gelen yapacağım dediğin şeyi bile yapabiliyor olmak bence buralarda önemli noktalardan biri. Bir de çocukluğa geri dönmek istiyorum abi ya. Yani eskiden o kadar mutlu olmamızın sebebi anı yaşayabiliyor olmamız sanırım. Belli bir ölçüde artık büyüdüğümüzde şöyle bir döngüye girebiliyorum ben bazen. Yani pazartesi salı başlıyor. Ben de artık full hafta içi sendromu diye bir şey var bu arada. Pazartesi sendromu yok. Hafta içi sendromu var. Hafta içi başlıyor pazartesi. Cuma gelsin, cuma gelsin. Cuma geldikten sonra da diyorum ki ulan pazartesi gelecek, pazartesi gelecek. O hamster topunun içinden çıkamıyorum. Ama çocukken şeydim yani sınav varsa böyle bir son bir hafta sınava stres olurdum. Bittiğinde de tamamen benim için biterdi. Onu kestirip atabilirdim. Yani artık daha büyüyoruz. Hem sosyal zeka olarak hem IQ olarak çok daha belki kabiliyetimiz artıyor geçmiş bize kıyasla. Ama yani anın tadını çıkartma biraz daha köreliyor sanırım. O kadar fazla sorumluluk biniyor ki üstümüze. Belki var olmayan sorumluluklar. Yani kafanda ettiğin kavgalar, işte insanlarla kurduğun iletişimler ama diğer insanların haberi yok. Anda kaldığımız noktalarda mutluluğu bulma ihtimalimizin çok daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü diğer şeyleri kafaya da çok fazla takıyoruz.
Gerçi bu başka bir günün konusu olabilir. Kafaya takmak ve strese girmek.
Öyle olsun. Yani anda kalma konusuna elbette katılıyorum. Artık eskisi kadar anda kalamıyoruz ve mutsuz olmamızın bir sebebi de bu. Bununla beraber çocuklukta o kadar mutlu muyduk onu çok bilmiyorum. Çünkü bildiğim bir şey var. Mutluluk geriye dönük olarak yaşanıyor. Yani bugün bir şey yaşıyorsun, onu yaşarken mutlu olduğunu hissetmiyorsun da geriye dönüp baktığın zaman aa muhteşem mutluydu diyorsun. Mesela şimdi bugün bunu konuşuyoruz.
Çok doğru.
Bundan 5 sene sonra bugün düşüp ya acayip iyiydi aslında ya falan diyebilir. Ben bunu insanların askerlik anılarından biliyorum. Herkesin askerlik anısı muhteşem. Herkes çok rahat askerlik yapmış. E nasıl oluyor abi? Böyle bir şey mümkün değil ki yani.
Evet, gerçeği <laughs> yok yok öyle bir şey.
Ya onu yaşarken kan damlıyor bir yerlerinden. Ondan sonra aradan 10 sene geçiyor. Ya süperdi, şahaneydi. Bizim bir astsubay vardı falan hikaye anlatıyorlar. Yani dolayısıyla burada birazcık mutluluk geriye doğru yaşanıyor da olabilir. Fakat anlam konusunda çok kısa bir şey söyleyeyim. Bilirsin bir Amerikalı generalin bir yazısı var. Hayatın anlamı ve mutlu olma ile ilgili. Sabahleyin kalktığın zaman küçük bir başarıyla başla diyor. Önce yatağını yap diyor.
Hı hı.
O küçük şeyi başarırsan hayatının o günün geri kalanında da bir şeyler başarmış olursun. O gün başaramazsan da eve geldiğin zaman toplu bir yatak karşılaşırsın falan diyor.
Ben bir de şeyden bahsetmek istiyorum ya. Bu hayatın amacını bulmaya çalışmak ya da kendini tanımak, işte gerçekleştirme isteği olan insanların çok büyük sorumluluk hissettiğini düşünüyorum bir yerde. Hani böyle derler ya, cehalet mutluluktur diye. Ne kadar çok şey öğrenirsen mutlu olma ihtimalin düşüyor demek istemem ama zorlaşıyor. Yani ne kadar çok şey öğrenirsen o kadar böyle kafaya takıyorsun, birçok şeyi dert eder hale geliyorsun. Ama bunun yanında bence tebrik edilecek bir şey olduğunu da düşünüyorum. Burada şimdi bizi izleyen insanların işte demografik yapıları çok farklı olabilir ama hayatın neresinde olursa olsunlar bence şunu bir bilmek lazım. Yani bu podcast'i izliyorsan ya da farklı bir benzer konularda kendi kendine bir şey yapıyorsan bence gerçekten önce bir tebrik etmek lazım kendini. Çünkü bu tarz şeyleri düşünmek, bunları planlamak ya da bu taşın altına girip bu tarz şeylerle ilgili vakit ve emek harcamak, kendini tanımaya yoğunlaşmak kolay bir şey değil. O yüzden onu söylemek istedim. Yani bir de bunun yanında bu tarz şeylerin cevapları çok kolay bulunabilecek şeyler de değil bence. Yani dünyamız baktığın zaman çok daha basitleşmiş gibi görünüyor ama aynı zamanda bence çok daha komplike. Yani eskiden çok çok simple'dı yani uga buga diyordun. Ölmüyorsan akşam yemek yiyordun. İşte hanımınla biraz vakit ateş izliyordun yani çocuklar koşturuyordu falan. Elinde sopan var, yatıyordun. Şimdi baktığın zaman işte yapabileceğin tonla şey var, tonla bilgi var, tonla imkan var. Ama aynı zamanda neyi seçip neyi yapacağın, hangisini iyi, hangisini kötü yapacağını bulmak da bence apayrı bir günümüz hayatı problemlerinden biri oldu. O yüzden şunu çok kısa söylemek istedim. Yani hemen olmaz bazı şeyler ama bunun için bilinçli bir şekilde hareket ediyor olmak çok kıymetli.
Bilmiyorum, sen ne dersin?
Ya katılıyorum. Burada birazcık Albert Camus'a da atıfta bulunmak isterim. Diyor ki bir toz zerresiyiz yahu diyor. Bu dünyadaki varlığımız o kadar önemsiz, o kadar küçük, o kadar önemsiz ki diyor. Niye yaşıyoruz? Hadi intihar edelim diyor. Ama ondan sonra diyor ki bir dakika ya, yine de bir hayat amacı bulalım. Orada Sisyphos'tan bahsediyor biliyorsun. Tanrılar bir tanrı olmak istiyor Sisyphos. Ondan sonra ona bir ceza veriyor Yunan tanrıda bu şey de var.
Hı hı.
Onun felsefesinde var. Bir tane kaya alıyor ve o kayayı dağa çıkartmaya çalışıyor. Dağın tepeye çıkartıyor. Taş öbür tarafa yuvarlanıyor. Ondan sonra oradan alıp bütün bir hayatı böyle geçiyor. O taşı yukarıya doğru alıyor ve tekrar yuvarlanıyor. Yani diyor ki tamam, bu kadar önemsiziz, bunu biliyoruz fakat bu önemsiz bir toz zerresi olmamıza rağmen yine de kendimize bir amaç bulalım ve o amaç için devam edelim diyor ve sonunda intihar etmiyor. Genç yaşta trafik kazasında ölüyor ama intihar etmiyor. Çok lafı uzatmayacaksam bir örnek daha vermek isterim hayatın amacı ile ilgili.
Lütfen.
Laf lafı açıyor, aklıma geldi. Kennedy'nin bu 1960'larda işte Rusya Soğuk Savaş zamanında işte NASA çok önemli ve işte Soğuk Savaş'ta Ruslara karşı kendilerini kanıtlamaları lazım. Kennedy de Amerikan başkanı olarak işte bu 60'lı yıllarda NASA'yı ziyaret ediyor. Kapıdan giriyor, içeride yerleri temizleyen bir görevli var. Sen ne iş yapıyorsun diyor. Sayın Başkan diyor, ben Amerika'ya bir adam göndereceğiz, ona yardımcı oluyorum diyor. Yani temizlik yapıyorum demiyor. Çok uhrevi bir iş var ve ben ona yardımcı oluyorum diyor. O yüzden hepimizin hayatında böyle bir amaç bulmasında fayda var.
Kesinlikle.
Ancak o zaman mutlu olabiliriz diye düşünüyorum.
Çok doğru. Bir de çok beğendiğim bir söz vardı. Onu ben de paylaşmak isterim son olarak. Beni lise zamanlarımda böyle ele geçiren bir sözdü ve uzun zaman unutamadım. Hala da böyle aklıma gelir. Diyor ki abi sözde, her arayan bulamaz belki ama bulanlar hep arayanlardır. Yani çok aslında basit bir şey. Hiçbir şey yapmazsan hayatını değiştirmek ya da kendini tanımayla alakalı hiçbir şey olmaz gerçekten. Çok şey yaptın diye olacak da değil. Ama bir şey oluyorsa bil ki sen yapıyorsun. Yani yapmazsan hiç olmaz.
Bence zirvede bırakıyorsun yani. Harika oldu bu. <laughs>
O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim mi?
Benim için çok keyifliydi. Teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Benim için de öyle. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kal.